Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün M92 tabancamızda hop-up ayarı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bu gerçekten çok önemlidir. Diğer Glock modellerine göre biraz zordur. O yüzden dikkatli incelemenizi tavsiye ederim. İlk başta şarjörümüzü çıkarıyoruz. Sağdaki mandala basarak soldaki mandalı aşağı çekiyoruz ve üst sürgümüz geliyor. Normalde tabancalarda burada hop-up ayarı olurdu ama bu modelde yok. O yüzden biraz daha sökeceğiz ve ilk önce icra yayımızı çıkarıyoruz ve namlumuzu şu şekilde yerinden ayırıyoruz. İç namluya geliyoruz ve şurada gördüğünüz gibi küçük bir vida yeri vardır. Bu küçük vidayadan hop-up ayarı yapıyorsunuz. Ve ondan sonra tekrar tabancayı topluyorsunuz. Bu hop-up ayarı aslında en güvenilir hop-up ayarıdır. Bunu bir kere ayarladığınız zaman vidalı sistem olduğu için bozulması çok zordur. Ve bir kere ayar tutturdunuz mu sürekli o ayarda duracaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.